Bir varmış bir yokmuş. Güneşli bir ormanda sevimli bir kaplumbağa yaşarmış. Yavaş yavaş yürümeyi, etrafındaki çiçekleri koklamayı çok severmiş. Aynı ormanda neşeli bir tavşan da varmış. O kadar hızlı koşarmış ki onu görmek neredeyse imkansızmış. Yanından hızla geçer gidermiş. Bir gün tavşan, kaplumbağanın yanına gelmiş. "Merhaba kaplumbağa. Şu büyük meşe ağacına kadar yarışalım mı? Çok eğlenceli olacak," demiş. Kaplumbağa gülümsemiş ve "Tamam tavşan, yarışalım," demiş. Yarış başlamış. Kaplumbağa yavaş ve emin adımlarla yürümeye başlamış. Tavşan ise bir ok gibi fırlamış, zıplamış ve gözden kaybolmuş. O kadar hızlıymış ki kaplumbağayı çok geride bırakmış. Tavşan bitiş çizgisine çok yaklaştığını görünce, kaplumbağa daha çok uzakta. Şuradaki havuç tarlasından birkaç havuç yiyip biraz dinleneyim, diye düşünmüş. Karnı doyan tavşanın uykusu gelmiş. Yumuşacık çimenlerin üzerine uzanmış ve mışıl mışıl uykuya dalmış. Horlamaya başlamış. Bu sırada kaplumbağa hiç durmadan yürümeye devam etmiş. Yavaş yürüyormuş ama hiç pes etmiyormuş. Uyuyan tavşanın yanından sessizce geçmiş. Ve sonunda kaplumbağa büyük meşe ağacının yanındaki bitiş çizgisine ulaşmış. Yavaş ama sabırlı olduğu için yarışı kazanmış. Tavşan uyandığında kaplumbağanın yarışı bitirdiğini görmüş. Arkadaşını tebrik etmiş. O günden sonra anlamış ki önemli olan sadece hızlı olmak değil, denemeye devam etmekmiş. İkisi birlikte oynamaya devam etmişler.